Yapay zeka son yıllarda hızla gelişti. Ama gerçekten bilinç kazanabilir mi? Bu sorunun yanıtı bilim dünyasında tartışma konusu. Bilinç sadece bilgi işlemekten daha fazlasıdır. Duygular, düşünceler ve öz farkındalık gerektirir. Şu anki yapay zeka sistemleri verileri analiz edebilir ve kararlar alabilir. Ancak bu onların bilinçli olduğu anlamına gelmez. Birçok bilim insanı yapay zekanın bilinç kazanmasının imkansız olduğunu savunuyor. Duyguların ve deneyimlerin olmadığı bir zeka nasıl bilinçli olabilir? Diğerleri ise gelecekteki teknolojik gelişmelerin bu durumu değiştirebileceğine inanıyor. Örneğin, nöroloji ve yapay zeka birleşirse bilinçli makineler ortaya çıkabilir mi? Bilinçli bir yapay zeka insanlık için büyük bir devrim olabilir. Ama bu aynı zamanda etik sorunları da beraberinde getirir. Yapay zeka insan gibi hissedebilir mi? Bu sorular gelecekteki tartışmaların merkezinde yer alacak. Yapay zeka gerçekten bilinç kazanabilir mi? Cevap belki de bir gün ortaya çıkacak.